Selamlar. Herkese merhaba. Aha, aha, neyle oynuyor bunlar? Bir şey yakalamışlar. Aha, aha, ağzında. Ay, kertenkele yakaladı. Kertenkele yakalamış. E hani bunların buradaki yuvası nereye gitti? Ne yakaladın sen? Sarı. Ne yakaladın sen? Kertenkele yakalamış, onunla oynuyor. Aldı gitti. Bu da alaca. Bu da alaca. Bu da alaca değil mi? Bak ağzında dolaşıyor. Ne yapacaksın onu? Yiyecek misin? Güneş de yakalıyordu öyle. Aferin sana. Aferin sana. Hı. Sen de mi yakalayacaksın? Hakikaten bunların şeyi nereye gitti? Hani kertenkelen nerede? Hani panda nerede bakalım pandaya? Panda sen ne yapıyorsun orada? Ha? Bu da alaca. Bunun adını da alaca koydum. Bunun adı alaca. Bu siyah olan joker. O da sarı. Sarı. Sarı kertenkele yakalamış. Gel. Gel bakalım. Gel. Ya sen ne yaramazsın sen? Sen ne yaramazsın sen? Sen ne yaramazsın sen? He? Yaramaz. Bak bak nasıl oynuyor. Ah, elimi ısırıyor. Gel buraya. Gel buraya eşek. Gel buraya eşek gel. Gel buraya. Ha? Ya sizin e, yuvanız nereye gitti acaba? Öbür tarafa mı birisi bıraktı acaba? O da bakıyor ona.
Sarı, yakaladın mı sen? Ha? Ha. Büyümüşler de avcı olmuşlar bunlar. Şuna bak, e, ölmüş bu. Yazık oldu hayvana da. Bak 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 bak, aldı şimdi o gitti. Biraz da o oynayacak. Hı. Joker sen çok fenasın. Kaybettin sarı kertenkeleni. Bak oynuyor. Bu da benimle oynuyor. Bu da benimle oynuyor. Bu çok e, cana yakın. Çok cana yakın bu. Bu çok cana yakın. Hep böyle insanların peşinde. Hep böyle oynasın. Heh, yaramaz. Yaramaz. Hı. Sen güneşe mi benziyorsun? Güneşe mi benziyorsun sen? İnsancıl. Bak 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 ona bak. Bir bakayım şu tarafa, ben sizin şey nereye gitti ya? Ha. Çöp koymuşlar. İyi olmuş. Zaten yatmıyorlar onda. Tamam, süper. Bıdıklar. Panda hiç çıkmıyor yerinden. Gel, mama yiyecek misin? Gel. Gel mamaya. O zaten küçüklüğünden beri onlarla takılmıyor hiç. Bugünkü yaramazlıklar böyle. Bugünkü yaramazlıklar böyle. Eşekler. Terapi. Terapi bunlar, terapi.